Bir dahaki sefere konuşurken ya da birini dinlerken başınızı eğdiğinizi hissettiğinizde sola mı yoksa sağa mı eğdiğinize dikkat edin. Sağa eğdiyseniz karşınızda konuşurken böyle olup gittiyse birdenbire ne anlama geliyor? Kendinizi daha açık hissediyor ve beyninizin yaratıcı bölümüne erişiyorsunuz demektir. Yani karşıdan aldığınız bilgiyle ha öyle mi oluyorsunuz demektir. Başınızı sola eğiyorsanız söylenenleri entelektüel açıdan değerlendiriyorsunuz demek. 2006 yılında yapılan bir çalışma başınızı sağa eğmenin sizi dürüst ve güvenilir gösterebilecekken sola eğmenin ise daha çekici kılacağını ortaya çıkartmıştır. Yani başınızı sağa eğiyorsanız dürüst ve güvenilir gösterebilecekken ki ben genelde sağa kaçarım nedense. Solu çok kullan, sola hiç kaymam yani. Genelde buradan kayarım ben. Buradan tiyolar veriyorum. Hayat tiyoları. Nasıl gidiyor arkadaşlar?